Gran Canaria adasındaki Maspalomas kumulları dünyanın dört bir yanından turist çeken bir doğa harikasıdır. Popüler tatil beldesi Maspalomas'ta yer alan bu kumullar, adadaki başka hiçbir şeye benzemeyen eşsiz ve nefes kesici bir manzara sunmaktadır. Maspalomas kumulları, Kanarya Adaları'ndaki diğer hiçbir şeye benzemeyen eşsiz ve nefes kesici bir manzara sunmaktadır. Bataklık, hem büyüleyici hem de hayranlık uyandırıcı, sürekli değişen bir manzara yaratmaktadır. Ziyaretçiler bu kum tepelerini yürüyerek ya da deveye binerek keşfedebilirler. Maspalomas kumullarını ziyaret eden gezginler genellikle kumulların güzelliği ve sakinliği hakkında övgüler yağdırmaktadır. Masmavi gökyüzü ve okyanusun fon oluşturduğu uçsuz bucaksız kumlar, başka bir yerde bulunması zor bir huzur hissi yaratmaktadır. Gran Canaria'ya bir ziyaret planlıyorsanız, seyahat programınıza Maspalomas kumullarına bir gezi eklemeyi unutmayın. İster macera arıyor olun ister sadece doğanın ihtişamı arasında dinlenmek isteyin, bu eşsiz manzara size unutulmaz anılar bırakacaktır.